Karadeniz usulü karalahana çorbası. Mis gibi sıcacık. Bol malzemeli, içinde yok yok. Malzemeler: bir bağ taze karalahana, bir adet soğan, bir adet havuç, bir adet patates, bir fincan haşlanmış mısır, bir çay bardağı haşlanmış fasulye ya da barbunya, bir tatlı kaşığı tuz, bir dolu yemek kaşığı mısır unu, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı pilavlık bulgur, karabiber, pul biber, üç yemek kaşığı sıvı yağ ve yeterince su. Lahanalarımızı incecik doğrayalım. Tenceremize tuz ve kaynar suyu alalım. Kaynadıktan sonra kara lahanalarımızı haşlayalım. on beş dakika kadar haşlamamız yeterli olacaktır. Soğanımızı ve havucumuzu yemeklik ince doğrayalım. on beş dakika kadar haşlanan lahanalarımızı bir kaseye alalım, süzelim. Tenceremize sıvı yağ, soğan ve havucu alıp kavuralım. Bu aşamada damak tadınıza göre siz tereyağı, iç yağ ya da kuyruk yağı da ilave edebilirsiniz. Soğan ve havuç yeterince sotelendikten sonra haşlayıp suyunu süzdüğümüz lahanalarımızı da ekleyelim. Kavurmaya devam edelim. Küp doğradığımız patatesleri de ekleyelim bu aşamada. Hep birlikte kavuralım. Kavrulan sebzelerimize karışık salçamızı ilave edelim. Kavurmaya devam edelim. Tuz ve baharatlarını ekleyebiliriz. Baharat olarak karabiber ve pul biber çok yakışıyor. Siz dilediğiniz baharatları. Bir yemek kaşığı bulgur da zenginlik katacaktır çorbamıza. Haşlanmış fasulye ve mısırımızı da çorbamıza ilave edelim. Ben üzerine daha önceden haşlamış olduğum kemik suyunu ekliyorum, lezzet verecektir. Siz normal suda dökebilirsiniz. İstediğiniz yoğunluğa gelene kadar su ilavesi yapabiliriz. Çorbamızdaki tüm malzemenin pişmesini sağlayalım. Bir kasede mısır unumuzu bir çay bardağı suyla açalım. Homojen kıvama getirelim. Çorbamız çok güzel pişiyor. Patatesler ve bulgur yumuşadığında içerisine çözdürdüğümüz mısır ununu ekleyebiliriz. Ben kuru fasulye kullandım. Siz barbunya fasulye de tercih edebilirsiniz bu çorbada. Patatesimiz ve bulgurumuz yeterince haşlandı, yumuşadı. Bu aşamada çözdürdüğümüz mısır ununu ekleyip bir taşım kaynatalım.
Mısır ununun etkisiyle çorbamızın kıvamı, dokusu, yapısı hemen değişti. Güzel bir kıvam aldı. Çorbamız pişti. Şimdi servis zamanı. Karalahana çorbamız servise hazır. Afiyetler olsun.